Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine özellikle canlı yayınlarda çok çok sorulan sorular üzerine video çekmeye çalışıyorum ama bu da çok soruldu. 15K'lık 5 yıldız öne çıkan açalım mı diye arkadaşlar çok soruldu, aşırı soruldu. Tabi gerçekten çok güzel kariyerler var, çok güzel karakterler var. Acaba açalım mı açmayalım mı diye gerçekten soruldu. Önce şöyle bir şey yapalım. Karakterlere bir bakalım. Toplam 24 tane karakter. Her defasında 24 tane geliyor ve bu da artık ortalama bir şöyle baktığımızda 96 gün daha burada, yani 3 ay daha bizlerle beraber bu. Öne çıkan bu. Tabii 3 ay, yani 1-2 ay sonra iyice bu artık şey olacak, eskiyecek. 3 ay sonra iyice hep eski olacak. Bence bunu 2 aylık yapsalardı daha oturaklı veya 45 gün falan. Tabii 1 ay belki çok şey olur ama 45 gün veya 2 ay ideal olurdu. 3 ay bence biraz lastik olmuş diyelim. Bakalım arkadaşlar 24 tane karakterimize kimler var? Görüyorsunuz değil mi? Kim bilir kimler var? Şimdi kristalde. Arkadaşlar <clears throat> Gambit'i tabii ki sinerjiyle beraber düşünürseniz, yani Apokalips sinerjisi düşünürseniz güzel. Ama onun dışında yani 15K için Gambit'e değmez. Kuru Kafa'ya değmez. Yellow Jacket'a değmez. Doctor Strange'e değmez. Gamora'ya ayrı bir pencere açayım arkadaşlar. Gamora'ya şöyle bir şey, 5 yıldızı oyunda yok. Oyunda arkadaşlar 5 yıldızı olmayan bir karakter. Özel bir şekilde burada geldi. Geçtiğimiz öne çıkan kristalde Wolverine vardı biliyorsunuz. Wolverine de 5 yıldızı yok normal kristallerde. Özel olarak çıkarsa çıkıyor. Oradan çok şansım denedim abi. Hiç Wolverine tutturamadım. Yani ne diyeyim abi, ne diyeyim yani 20 tane bir açmıştım. 30'luk toplam yanıma 50 tane açmışımdır abi. 40-50 tane açmışımdır, çıkmadı abi. Yapacak bir şey yok. Gamora'da keza esprisi o arkadaşlar. Özellikle global puan kasan, benim gibi global puanda kasan oyuncular için <clears throat> kesinlikle değer. Zaten benim elimde biliyorsun mesela olmayan hero yok. Bir tane var 5 yıldız normal kristalden çıkmayan. Onun şekilde hepsi var. Gamora'da keza özel bir kristal koleksiyonunu genişletmek isteyenler için olabilir. Punisher'ı geçiyorum. Beyaz Magneto'yu geçiyorum. Korkusu uzun süre sonra arenadan aldık. Kristalden çıkmadı. Immortal Abomination güzel arkadaşlar. Ben seviyorum bu karakteri. Yani fena bir karakter değil. Hatta kullanışlı bir karakter diyebilirim. Immortal Abomination için değebilir. Bilir diyorum ama. Sabah Yıldızı'nı geçiyorum. Terrax'ı geçiyorum. Iron Man'i geçiyorum. Colossus çok güzel bir karakter. Ama daha yeni hem arenaya geldi. Hem normal kristallerden çıkıyor. Yani 15K için Colossus açılmadı ama Colossus Tapiro mu Tapiro. Orası ayrı bir şey. Blade'i geçiyorum. Immortal Hulk yani değmez 15K'ya. Man-Thing.
Ondan sonracığıma Red Goblin, Doktor Autopod. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Yani şu üst sırada saydıklarım içerisinde 15K için değecek hiçbir karakter. Yani 18 tane karakter saydım. 18'de 0 çektik arkadaşlar. Aşağıya gelelim. Aşağıda 6 tane var. Fakat arkadaşlar bunların içerisinde köstebek, hayalet sürücü, tabii normal hayalet sürücü ve arkadaşlar Sentinel de değmez. Değmez abi bunlar yani <laughs> ne yapacaksın? Peki kim değiyor arkadaşlar? Apokalips, Domuz ve arkadaşlar Kozmik Hayalet Sürücü. Bu üçü değer. Bu üçü gerçekten çok çok kaliteli karakterler. Kozmik Hayalet Sürücü ile Domuzcuk saldırı babında. Apokalips saldırı, defans, sinerji aklınıza ne geliyorsa, ki Apokalips hastası olduğumu biliyorsunuz. Apokalips'e Cable, Cable <laughs> İkilisini arkadaşlar çok seviyorum. Çok kaliteli olan. <clears throat> Bir de bunların yanına beyaz Mayto, şu Apokalips'in üstünün üstünde olan beyaz Mayto. Bu üçünü yan yana bir koyuyorsunuz abi. Cable, Apokalips, beyaz Mayto, kral. Kral. Her yere girer çıkarlar yani. Öyle girer. Şöyle baktım arkadaşlar. <clears throat> Yani 24'te 3 oran. 24'te 3 oran. Yani 8'de 1. Tabii iyi kartların gelme oranı düşük. Ben bundan bir tane açmıştım. O da Gamora için açmıştım arkadaşlar. Gelmedi. Apokalips geldi. <laughs> Şansımıza gene Apokalips geldi arkadaşlar. Biz de Apokalips almıştık. <clears throat> Yani eğer kendinizi şanslı hissediyorsanız bunu açın. Hissetmiyorsanız sınıf kristalleri var. Yani sınıf kristalleri bence daha kaliteli hala. Hem de 10K istiyor. Mesela Bilim Mistik hem de 10K istiyor. <clears throat> Yani şu normal 5 yıldızı kesinlikle bir kere tavsiye etmiyorum. Yani kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Açmayın. Sınıfları yükleyin. Elinizdeki hero'lara bakın. Yani tabii ki bu şans işi ama tabii Kabam'ın şans algoritması çok kötü bu arada. İnanılmaz kötü. Ama eldeki malzeme bu abi ya. <laughs> Yapacak bir şey yok çok fazla diyorum. Benim tavsiyem ne olur? Yani 15K'lık mı yoksa arkadaşlar sınıfları mı? Yani eğer koleksiyon tamamlıyorsanız tabii ki 15K. Çünkü bu koleksiyonun nadir hero'ları var. Özellikle Gamora çok çok nadir. Çok isterim çıksın. Yani şu anda elimdeki 60 bine yakın 5 yıldız parçasını verirdim abi onun için. Ama işte gelmiyor. <laughs> 200 bin parça da veririm yeter ki versinler. Çünkü benim koleksiyonumda olmayan bir karakter. Ama onun dışında 3 tane iyi karakter var. Diğerlerini kullanmayacaksınız arkadaşlar. Sadece Apokalips'i kullanırsınız. Kozmik Hayalet Sürücü kullanırsınız. Yani bir de kadro durumunuza göre abi domuzcuğu kullanabilirsiniz. Diğerlerini çok kullanmazsınız. Ama dediğim gibi mesela bunun içerisinde bir Colossus. Tapiro mu? Tapiro. Başka <laughs> yeter o kadar Tapiro yeter. Yani 4 tane Tapiro var. Dediğim gibi çok tavsiye etmiyorum ama şanslıysanız veya çok fazla parçanız varsa bir iki tane arkadaşlar açıp deneyebilirsiniz diyorum. Hatta dur bir tane de ben deneyeyim. Bak 15K deneyeyim. Yani Gamora için deniyorum. Yani 55 bin parçam var zaten. Açayım bir tane daha. Bakayım gelecek mi? <clears throat> Kristalin rengi güzel ama böyle siyahla kırmızının bu tarz tonunu çok seviyorum abi. Güzel kombi. Gerçi tam siyah olmamış ama keşke daha bir siyah yapsalarmış kristali. Böyle kömür siyah, zif siyah. O zaman daha ekranda güzel dururdu. Bu böyle griye kaçan bir siyah olmuş. Kim geliyor? Iron Man geliyor. Bu da bize 6 yıldız parçası olsun. Tipe bak. <laughs> Defansta ilk geldikleri zaman, geldiği zaman güzeldi ama artık defansta bunun için bir yer yok abi. Yani %2.5'a koyuyorlar ama ittifak savaşında cacık ve plaki ikilisi abi değmez. Benim düşüncelerim bu arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Buyurun videonun altına yazın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.